Where I've been, I searched to find the love
Herkese selam, ben Emir. Bugünkü videomuzun konusu benim neredeyse kanalı açtığım vakitten beridir hani sorulan bir soru. 2 aydır falan yanlış hatırlamıyorsam olması lazım. Çünkü bayağı bir soru geldi bunun üstüne. Şimdi gördüğünüz gibi benim şu 7. slotta Summon Sea Beast yazıyor. Birçok kişi demiş ki işte nasıl sende var bu? Bayağı bir kişi bunu sormuş hani. Şöyle anlatmam gerekirse sizin PvP'ci olmanız gerekiyor. Yani Bounty Hunter olacaksınız. Bunun da sebebi şu. Bu özel skill'i diyeyim. Bunu açmak istiyorsanız 10 milyon bounty ve üzeri olmanız gerekiyor. Herhangi bir şeyde fark etmiyor. İşte istiyorsanız Marine'de 10 milyon olun. Bunu alıyorsunuz. Pirate'da olun. Gene alıyorsunuz. Çok bir şey yani değişmiyor. Artık hangisini şey yapmak size kalmış bir şey. Şimdi diyeceksiniz ki ben nasıl 10 milyon bounty olacağım? Oyunda zaten ilk başladığınız vakit sıfırdan başlıyorsunuz. Bossları keserekten 2.5 bounty oluyorsunuz. 2.5 milyon. Ondan sonrasında zaten tamamen olay PvP ile sizin yaptığınız eyleme göre oluyor. İşte adamları keserekten ne kadar yüksek bounty'li bir adamı keserseniz o kadar fazla şekilde bounty alırsınız. Ama bunun da bir miktarı var. Toplam en fazla alabileceğiniz bounty miktarı 17K. En düşük alabileceğiniz bounty miktarı kestiğiniz rakibin leveline göre o değişir. Bazen 5K da veriyor, 6K da veriyor. Orası artık adamın şeyine kalmış bir şey, leveline kalmış bir şey. Tabii düşük level oyuncu kesemezsiniz. Sizinle eş levelde olması gerekiyor. İşte max level olur ya da en düşük yanlış hatırlamıyorsam 1950 leveli geçmiş olan bir oyuncuyu keserseniz bounty alıyorsunuz diye biliyorum. 30 milyon bounty zaten oyunda max oluyor. Benim de zaten Pirate 30 milyon. Ya Pirate'ı ben zaten maxladım. Bayağı bir kişi bana bunu da soruyor da niye işte şey yapıyorsun. Videonun hani başlıkları Bounty Hunt ama işte Marine olarak oynuyorum. Hani bounty kasmıyorsun, şey kasıyorsun diyorlar. Ya bana göre ikisi de bounty yani çok bir şey fark etmiyor. Ha Honor kasmışım, ha Bounty kasmışım. Zaten olay tamamen PvP nasıl olarak yansıttığımla alakalı bence. Bounty Hunt'lara hani bunu yapacaksınız. Yani diyorsunuz ben Bounty Hunter olacağım. Zaten kanalımda baya bir video çekmiş olmam lazım. Ondan fazla olması lazım. Hani onlara bakabilirsiniz. Ne bileyim size combo falan gösteriyorum. Oynaması basit olan build'lerle işte şeylerle. Hani hile falan açarım ben yaparım diyorsanız da yani yapabilirsiniz. Tabii ben hile falan göstermiyorum bu kanalda. Yani dediğim gibi Artık hile olayı size kalmış. Ben karışamam ama şunu söyleyeyim, hile açsanız bile tecrübeli bir oyuncuyu yenmeniz zor. Yani buna zaten birçoğu 30 milyon beni izleyen kişiler varsa zaten buna hak vereceklerdir. Yani tecrübeli bir adamı hile falan öyle kolay kolay kesemez. Çünkü mesela ben çok denk geliyorum. Yani adam geliyor, klik atıyor. Skill'leri falan ben bilmiyorum, o hile, bounty hunt farmını çok bilmiyorum. Nasıl çalıştığını daha doğrusu. Çok öyle iplemediğim için bakmıyorum. Ben ne çünkü. Tek bildiğim şey şu, galiba Kenny falan böyle sürekli açıyor ve canı azaldığı vakit hemen havaya doğru TP atıyor. Hile kesmek basittir yani. Zaten videolarını yaparım eğer çok istenirse dediğim şekilde. İşte hani hangi meyveyi neyle counterlarsınız bunları falan ben çoğu zaman biliyorum. Size de gösterebilirim. Çoğu meyve biliyorum evet, birçoğu sövüyorsunuz hadi ben bunu nasıl counterlayayım diye. Aslında çok öyle zor değil yani, sizin build'iniz destekliyorsa eğer ki sizi çok iyi bir şekilde counterlayabilirsiniz. Tabi de oyunda counterlanması daha da zor olan build'ler var. Onlar zaten direkt oynaması basit olarak adlandırılıyor. Tabi PvP'de gelişmek istiyorsanız sizden sürekli daha iyi oyuncularla oynamanız gerekiyor ki sizin de PvP'de gelişmeniz açısından. Siz ne kadar iyi oyuncularla oynarsanız daha çok tecrübe kazanırsınız. İşte PvP mantığını kavrarsınız. Çünkü mesela ben de şöyle, şimdi ben Venom'la kastım, onu da söyleyeyim. Venom Shark oynuyordum eskiden. 10 milyonken falan Venom Shark olmuştum yanlış hatırlamıyorsam. 10 milyondan sonra 30 milyona kadar öyle oynamıştım. Yani mesela ben hiç Dog falan oynamadım ama mesela Dog kombosu biliyorum. Niye? Çünkü kafama sürekli o komboyu yediğim için yani artık hafızanıza şey olmuş oluyor, kazınmış oluyor. O zaman bugünlük benden bu kadardı. Kanalda zaten bir sürü PvP videosu, Bounty Hunt videosu var. Oradan bakaraktan bazı şeyleri öğrenebilirsiniz. Discord'a gelerekten de sohbet, muhabbet edebilirsiniz ya da bana sorular sorabilirsiniz. İşte PvP ile alakalı olur, başka şeylerle alakalı olur. O zaman kendinize iyi bakın. Bay bay.